Değerli arkadaşlar, belirsiz integral test 2 ile beraberiz. İntegralinin değeri nedir demiş. Hemen integrali integrale alınabilecek bir pozisyona getirelim. X çarpı x üzeri 1 bölü 2 var. Bunu x üzeri 3 bölü 2 olarak dizayn ettim. Artı dedim. X üzeri eksi 1 bölü 4 dx olarak yazdım. Üstü 1 arttırıyorum. X üzeri 5 bölü 2. Bulduğum 5 bölü 2'ye böldüm. Artı üstü 1 arttırdım. 3 bölü 4. Bulduğum 3 bölü 4'e bölüyorum. Artı c diyorum. Hemen bunu da düzenlemek gerekirse 5 bölü 2'yi 2 bölü 5 olarak yukarıya aldım. X üzeri 5 bölü 2 artı 4 bölü 3 x üzeri 3 bölü 4 artı c gelsin. Şimdi üstün kökü, üstün paydası kökü temsil eder. Payı da kuvveti temsil eder. Bu nedenle hemen Bursa şıkkına bakıyorum. X üzeri 5 bölü 2 2 artı 1 bölü 2'dir. Yani x kare çarpı kök x. Buradaki arkadaşımız da dördüncü kökün kübü 4 bölü 3 katsayısına sahip. Doğru cevap B seçeneği gelecektir. İntegralinin değeri hangisidir diyor. Y değişkenine göre integral aldığımız zaman x'ler sabit olarak görev yapar. X'ler sabit sayı olarak görev yapar. Bu nedenle sorumuzun cevabı direkt x kare eksi x artı 1 bütün halinde, yani blok halinde bir katsayıdır. Çünkü içinde y yoktur. Y gelir, yani 5'in integrali 5y geleceği gibi bu da x kare eksi x artı 1 çarpı y olacaktır. Sonuna da c'yi ekledik. Sorumuzun cevabı Denizli D seçeneği gelecektir. Üçüncü sorumuz integralinin değeri nedir demiş. Şimdi direkt buradaki d integral sembolünü yok edecektir. İçeriden, yani şunu yok ettiğimiz için burada herhangi bir c durumu oluşacak mı? Tabii ki de oluşacak ve hatta artık sonuna bir c yazmaktan ziyade buradaki 5'i de keyfi sabitin içine alıp gelecek sabiti, yani 5 arttırmış gibi bir pozisyon oluşacak. Sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır. İntegralinin değeri hangisidir demiş. Bakınız y'ye göre integral alacağım gene. Hemen x küp burada bir sabit katsayıdır. Y. 2y'nin integrali y kare. A da bir sabit katsayıdır. Ay artı c'yi de unutmayalım. Sorumuzun cevabı A seçeneği olacaktır.
Beşinci sorumdayım. İntegrali hangisine eşittir diyor. Şimdi bu integral tanıma gerektiren bir integral. <coughs> İntegral içeride görmüş olduğunuz ifade 2fx f türev x. Türevde de çok fazla bununla ilgili yani buna benzer işler yaptık. Türevi iyi olan öğrencinin integrali çok iyidir zaten. Bu f kare x'in türevidir. İlk görevli olan 2, 2 başa devrilip 1 eksilir. 2 fx olur çarpı f'in türevi olur. Hatta içine yani buraya x değil de mesela x küp yazsaydık bir de dışına 3x kare koymuş olsaydı tadından yenmezdi. Ama o kadar zorlaştırmak istememiş soruyu. F kare x'in türevidir. Bunu tanımak gerekiyor. Hemen içeriden bakın türev yok ettiği zaman f kare x içeriden olduğu için artı c de gelecektir. Sorumuzun cevabı C seçeneği olacaktır. Altıncı sorumdayım. İfadesinin eşiti hangisidir diyor. Şimdi dışarıda d var. İçeride d bölü dx var. İntegral f ikinci türev x dx nedir demiş. Şimdi öncelikle şöyle başlayalım. Ağır ağır gidelim. Kavramları da burada iyi kavramış olalım. D bölü dx. Bakınız. İntegral f'in ikinci türevinde fx dx. Şimdi burada içeriden bir tane türev integral ibaresine harcadığı zaman burada f'in türevi ama içeriden olacak. İçeriden olduğu için c gelecek. C dedim. D bölü dx sağında gördüğünüz ifadenin türevini alıyor. Türevini aldığım anda bakınız c yok oldu. D yine sağında gördüğünüz ifadeyi diferansiyelle diyor. Türevini aldım. Türevini aldım. Ama yanına diferansiyelliyorum. X'e göre türev aldığım için dx koymak durumundayım. B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Yedinci sorum diferansiyel denklemi verilmiştir. Evet, bu cümleyi <laughs> gördüğü anda yani hocalarımız da belki öğrencilerimizin yönelteceği hocalarımız da diferansiyel denklem falan nasıl olur bu üniversite konusu tabi diyebilirler. Demesinler. Burada diferansiyel denklem demek yani burada dy, dx yani bu bir değişkenlerine ayrılabilen adi diferansiyel denklem. Müfredat içindedir gayet de ama kelime olarak cümle olarak havalı durması için ekledim diyelim. <laughs> Yani bunu da kabul ediyorum. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiğine üzerindeki A noktasından çizilen teğeti x ekseniyle negatif yönde 135 derecelik açı yapmaktadır. Şimdi bir kere f fonksiyonu 0'a eksi 1'den geçiyor. Hemen bir de teğet eğimi demiş. F'in türevini alıp teğet değme noktasının apsisini yerine koyduğumda teğetin eğimini bulurum. Negatif yönde 135 derecelik açı yapıyorsa pozitif yönde 45 derecelik açı yapıyordur. Bu nedenle eğimimiz tan 45'ten 1'dir. Hemen dy karşıda dx'imiz var. Hemen burada her iki tarafı dx'e bölersem dy bölü dx gelecek. Dy bölü dx bildiğiniz üzere f'in türevi, yani y'nin türevi, y de fx olduğu için f'in türevi manasına gelir. Eşittir diyelim. 3x kare eksi 4x artı c. Tekrar ediyorum. Dx'i buraya bölü olarak aldım. Bu ifadeye de f'in türevinde x dedim. Şimdi bir adım geri geleceğim. Bir adım geri geleceğim. Ama bir adım geri gelmeden önce soru çok güzel burada c bırakmış bana. F'in türevinde 0'ın 1 olduğunu biliyorum. 0, 0 koyduğumda bu c'nin 1 olduğunu gördüm. Şimdi bir adım geri geleyim. F'in türevinden f'e geri dönüş yapacağım. 3x kare neyin türevi 3x karedir? Tabii ki de x küpün. Tabii ki de neyin türevi 4x'tir? 2x karenin. Neyin türevi 1'dir? X'in. Bir de sonuna babalar gibi c ekledim. F0'ın da eksi 1 olduğunu söylüyor. 0, 0, 0 koydum. Burası eksi 1. Kimseyi işleme boğmak istemiyorum. O yüzden sıfırları koydurtturdum. Bu noktada da değerimi bilin. Yoksa burada mesela 5 koydurup 7'ye eşitletsem bu kitabı attırıveresiniz gelirdi. Zaten bırakılıyor oradan. İşte gerisi işlem deniliveriyor. O yüzden 0 koydurtturdum. F2 sorulmuş. Ben de 8 eksi 8 artı 2 eksi 1 cart curt 2'den 1 gittiğinde 1 kalacaktır. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir.